Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracımın fren havalarının alındıktan sonraki videosunu paylaşacağım. Gördüğünüz gibi fren hava, havaları alındı, gördüğünüz gibi hiç hava yok. Yani bütün havalarını aldırdım aracımın. Arka tekerleklerden aldırdım ilk önce, sonra önlerden de aldı usta, yani konuştum böyle böyle diye. Yani ne şikayetim vardı arkadaşlar, aracımın frenleri biraz zor tutuyordu. Gene bir şey oldu yani, yumuşama, bir değişiklik oldu yani. Yani aracın içine geçtim. Fren havası nasıl alınıyor diye sorarsanız, usta arkadan oradan gevşeltiyor, lastiğin arkasında bir yer var. Pompala diyor, zaten fren aşağıya düşüyor. Sonra kapatıyor orayı. Tabi anahtarla yapılıyor işlem. Sonra bir de açıyor. Yani bu işlem bir beş on dakika sürüyor. Zaten internette az çok videoları var, izle, izlersiniz yani arattığınız zaman. Yani benim gösterecek durumum yok çünkü liftim yok, krikom yok aracımda. Yani sadece havaların alındığı yerleri gösterebilirim. <clears throat> Zaten ufak bir yer var, onu gevşetince şey oluyor. Ön tekerleklerde de var arkadaşlar, arka tekerlek. Ön tekerleklerde lastiğin içinde var burada. Benim lastiği, aracımın lastiği böyle. Orada fren hortumunun kaliperin orada bir zaten ufak bir delik var. Yani ön tekerleklerde onu gevşeltiyorsunuz havasını almak için. Bilmiyorum iyi gösterebiliyor muyum ama yani buradan da elim girmiyor. Lastik bu kadar döndüğü için. Arka tekerleklerde de hemen kampananın arkasında bir yer var. Orayı gevşeltiyorsunuz. Ondan sonra zaten yani biri içeriden pompalıyor, şey yapıyor. Havasını alıyorsunuz. Yani benim aracımda şey sıkıntısı vardı. Balataları değiştirdim. Benim fren balatam sürtüyordu yani diske. Yani hava olduğu içinmiş o da galiba. Şu an yani sürtme falan yok. Yani sadece sağ ön tekerlekte oluyordu. Sol ön tekerlekte hiçbir sıkıntı yok. Sol tarafta. Sağ tarafta oluyordu. Yani böyle bir bilgilendirici bir video paylaşmak istedim. Yani arka taraf tekerlekteki yeri de göstermek istiyorum arkadaşlar ama arka teke-, tekerlekte nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle iyi gösterir, göster, gösterebildim bilmiyorum ama yani o kampananın arkasında ufak bir şipşir gibi bir yer var. Zaten oradan gevşeltince on anahtar mı ne tutuyor. Nasıl örnek gösterebilirim? Böyle bir delik var. Yani bundan biraz daha büyük. Ben silecek şeyinden gösteriyorum. Bundan daha bir büyük bir delik var şeyde, fren kaliperin yanında ön tarafta. Arkada da o kampananın orada. Or-, orada vida ile gevşeltiyorsun, zaten atmaya başlıyor fren yağını.
Hani böyle kısa bir bilgilendirici video da çekmek istedim. Beni iz-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok arkadaşlar dediğim için de özür diliyorum yani. İyi seyirler. Yani böyle kısa bilgilendirici videolar atmaya devam edeceğim. Hoşçakalın, iyi seyirler.